Evet arkadaşlar, bugün futbol oynayacağız. Ama tabii ki bu futbol değil. Hmm, başla. Tamam, anladık anladık. Ben Arda'dan niye başlamadım? Arda'yı almadım. He, almışım. Proyum ben bunda. Allah senin ben. Bu ne ya?
Çok hoş ara pas. Çok güzel ara pas. Çok güzel ara pas.
Hayır ya, nasıl gol yaptım?
Serbest vuruş. Ara pas. Oldukça iyi. Uzun pas. Kısa pas.
Hadi.
Ara pas.
Yıldız niye koydunuz? Güler niye koydunuz? Arda yazacaktım. Kenan yazacaktım.
O gol attı.
Böyle de gol atarım. Ama on tane atamam. Bir kere on bir tane gol attım ama neyse.
Tekrar.
Bu arada G S'ler bir kere size de yaparım ama sizi yenebilirim. Hmm. Ama G S ile de oynayabilirim. Tabii siz kötüyse oynamam.
Bu bir out.
Bir kere gol yediğim anda bırakırım. Hı.
Uzun pas.
Çünkü burada yeniyorum. Wow. G S ile ama Türkiye'den hiçbir şey olamaz. bir sıfır çünkü. Bu arada yorumlara yazın Türkiye mi G S mi diye. En çok like alanı hmm, Hmm.
Topu kendi aldı.
Kazanırız işte. Ben Türkiye'yi ayı destekliyorum. Trabzon ve Türkiye.
Gol!
Arda attı. Ama Arda hareketini niye yapmadı?
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor.
Maç bitti ya. Geç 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 geç. İnşallah iki tane gol yemem G S ile. Ama ikinci yarı bitti. Niye bu?
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Oo, hocam ben topa e, e, şut çekmek için ya. Hocam ben seni...
Hakem rakibe serbest vuruş verdi. Çok hoş ara pas.
Oha, hareketlere bak. Ama benden iyi. Türkiye'den iyi bir şey yoktur.
Çok güzel ara pas.
En iyi ülke bizim ülkedir.
Ne kadar harika bir fırsat.
Ni
Bu mükemmel bir gol. Top içeride. Böyle goller onun için normal bir performans.
Mujlu. Mujlu abi bilenler like atıp abone olmayı unutmasın.
Ara pas. Topu kendi aldı. Ara pas.
Bir de mesajcılar çıksın buradan.
Şut! Gol, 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 gol!
<laughs> Kenan Yıldız niye hiçbir?
Gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor.
Hmm. Cenk Tosun sen bir boku beceremiyorsun. Aha beceremedin zaten.
Ara pas.
Arkadaşlar bu videoya yüz bin beğeni gelir, iki yüz beğeni, iki bin beğeni gelirse PlayStation oynayacağız.
Ara pas. Çok hoş ara pas.
<laughs> Ama PlayStation oynayamayız. Çünkü o bir FIFA. FIFA bir de kolla oynanan PlayStation. O yüzden PlayStation videosu gelmeyecek.
Şut.
Ve gol. Cenk Tosun'a bir şey diyeyim dedik.
O gol attı. Böyle bir şuttan kalecinin baskı yapabileceği yok.
Adam içimizden geçti.
Tekrar.
Kısa pas.
Beş tane attım. Görüşürüz G S.
Çok hoş ara pas.
Bu arada G S olan kişiler niye bu kadar çok? Niye herkes G S'yi seviyor yani? Trabzon'da, Beşiktaş'ta, Fener'de, G <laughs> B J G'de işte ne var yani? Sakarya Spor'da ne var? Uuu, harekete bak. İlk defa gördüm.
Ara pas.
Hayır ya.
Son sonucu inanılmaz. Kaybeden takıma çok yazık.
Git, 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 git.
Arkadaşlar E otuz modifiyeli oyunumuz şu an Kodlar ve bu soruya
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenenler beğenmeyi unutmasın. Bye. Bye.